Adam bir şarjör boşalttı ha duvara.
Cihangir'in kemerden almış aleti.
Ya bir baktım Cenk Bey'e tutuyor. Hani tam tutmuyor da tutuyor gibisine.
Gibisi ne oğlum? Dedim ben balatayı yaktı. Evlat katili olacak gözümüzün önünde.
Ya abi öyle evladın olsa ya duvara ya kafaya yani. Kimse kusura bakmasın ya.
Vallahi Cenk Bey daha da gelmez. Gider ayrı ev tutar yine kendine. Bize de peşinden koşması düşer.
Ne koşacaksın peşinden ya? Uzasın it. Bizden uzak Allah'a yakın.
Şeniz Hanım dönmezse o fena işte.
Agah Bey'i Ali sabah götürdü. Şimdi gelsin tek taşlar, gitsin Miami tatilleri. Kan alır. Allah'ıma, kitabıma kan alır.
Sadece kanalsa iyi. Ben sana bir şey diyeyim mi?
Annem ne alır bilmem de. Siz kısırla börek alır mısınız beyler? Altın günü yapıyorsunuz ya hani. Adettendir. Dedikodu kısırsız, böreksiz geçmez sonra kursağınızdan.
Aman abiler. Hadi olaysız dağılalım. Bunun kafa gene gitmiş. Hadi. Sen çıkmayınca okula gitmiyorsun sandım ben.
Okula değil terapiye. Konumdan git.
E telefonu bana verdin. Sen ne yapacaksın şimdi? Kan kaybından falan mortingen ha? Uzun diyorum yani bir yerlerde hani. Story mi tori, snap nap. Öyle şeyler yok mu bugün? Kusura bakma ya. Hayvanlık işte bizdeki. Hani sen böyle kafaya tokadan başka bir şey takmıyorum havalarındasın ya. Ben de uyanamadım mevzuyu, kusura bakma.
Hı hı. Çok iyi geldi.
Boş ver be kızım, aile faciası işte. Her ailede olur yani. En azından bizde öyle. Höt söt, ır gür hiç bitmez ki hangi aile yani. Baban alır gelir anneni, sen merak etme. En kral adamın yani canı ne ki kızım. Hem ağababamızın iki triplik canı var, ben sana söyleyeyim. Sen de bir de o ana olduktan sonra ooo. Ama bak sana şunu da söyleyeyim. Hani bu aile mevzularında bir...
Aile falan değiliz biz, tamam mı? Aile falan deyip durma bana ikide bir. Karaçaylarız biz. Karaçaylar. Lafta aile, şovda aile, biz sevgili Karaçaylar. Çakma mutluluk pozlarının tanınan simaları Karaçaylar. Dıştan gülmeli, içten yanmalı Karaçaylar. Hep birlikte bir aile olmak dışında her şey olan biz sevgili Karaçaylar.
Hayda. Bu mu lan terapi?
Paris Hilton röflesi, Kardashian kardeşler makyajı, bir de Chloe manikürü. Acil.
Annen de döndü işte güzel kızım. Hala niye bozuk atıyorsun?
Baba şefkat yaparken bari şu bakışlarını değiştirsen. Okşaya okşaya saçıma trip atıyorsun şu an resmen. Anlamıyorum değil mi ben? Beğenemedin işte yani belli.
Yok. Güzele ne yakışmaz güzel kızım. Beğenmemek değil de. Senin kuaförün kimdi ya?
Ne yapacaksın? Kapısına mı sıkacaksın?
Tamam. Güzel kızım bak bu kadar asilik yeter. Annem annem dedin. Anneni aldım getirdim döndü işte daha ne istiyorsun?
Hı hı. Döndü. Döner dönmez sofraya bile oturmadan hop güzellik merkezine. Anlamıyorum değil mi ben gizli gizli ne yaptığını? Anneni getirdim. Hadi şu saçlarını değiştir artık diyorsun bana. Bağırıp çağırmadan önce güzellikle bir şansımı deneyeyim diyorsun.
Of aman. Yok böyle bir çene yok. Yok Agah. Senin böyle bir çene karşısında hiçbir şansın yok.